Dün e, rakip takımın e, genel kurulu vardı. E, seçimli bir genel kuruldu. E, genelde divanlarında ve genel kurullarında anlattıkları şeylerin hepsi, şu birçok büyük bir kısmı Galatasaray'la ilgili olduğu için biz de zaman zaman fırsat buldukça izliyoruz. Tabii dünkü anlatılanların, yani kongrelerini de izledik. Küfür, kafir, <laughs> saldırma, yani e, nasıl bir kongre olduğunu hepimiz gördük. Kongrenin bir yerinde bir taraf, iki tane başkan adayı var. Bir taraf kongre salonunu terk ediyor. Öteki taraf tek başına konuşuyor. Yani e, bunu sizlerin ve Türk kamuoyunun yorumuna bakıyorum. Biz de yakında bir kongre geçirdik. E, dolayısıyla ikisini mukayese.
Tam, tam burada e, akşamda iki başkan adayı buluştular ve e, Aziz Yıldırım'ın e, sinek ikili e, lafı vardı.
Şimdi onu şimdi müsaade edersen yani bir, öncesine gelmek istiyorum. Şimdi e, dediğim gibi kongre dağıldı. Tek taraflı konuşmalar yapıldı. E, akşam da iki başkan bir televizyon programında buluştular. Tabii konuştuklarına bakarsanız iki spor adamı konuşuyor gibi başlıyor. Yani o maksatla insanlar Türk sporu, Türk futbolu hakkında bir şey söylenecek zannediyor ama e, tamamen kayıkçı kavgası, tamamen sporla ilgili olmayan, futbolla ilgili olmayan tartışmalar. E, yani Türk sporuna beş hiçbir fayda sağlanmayan bir e, şey oldu. Toplantı oldu. E, tabii buradaki önemli hususlardan bir tanesi Galatasaray Başkanı hakkında söylenen sözler. Özellikle burada e, zengin yalı çocuğunun söylediklerini dikkatimi çekti. Çok dikkat etsin. Galatasaray Başkanı'nın adına ağzına alırken iki sefer düşünsün. Bu öyle tribünlere otuz bin kişiyi toplayıp ligden çekilme gibi bir konuyu getirip sonra geri, geri vites yapıp böyle salla babam salla, bu öyle bir şey değil. Biraz dikkatli olmasını ona tavsiye ediyorum.
Aziz Bey ikili mikili bir şey söyledi de <laughs> kendisi destede yok. Kendisi destede yok. Dolayısıyla e, Türk sporuna fayda getirmesini umduğumuz bir toplantı e, bunu sağlayamamıştır. Ben de kendi kendime düşünüyorum ya, üzüleyim mi, sevineyim mi? <laughs> Burada iki tane e, bu tip e, iki başkan e, bizim açımızdan iyi, böyle Galatasaray açısından iyi, hangisi seçilirse seçilsin ama Türk sporu açısından da bir hüsran. Türk sporunu e, bu kişilerden, bu başkanlardan nasıl bir fayda gelir bilmiyorum. Çok enteresan. Konuşmanın bir yerinde e, Ali Koç, e, Kasımpaşa Başkanı da orada, Fatih Saraç. Ona e, Fatih kaset, kaseti koy diye hitap edebiliyor. Demek ki eskiden gelen bir alışkanlık var bu şekilde hitap edebilmesi için. Bence e, kendilerinin değerlendirmesi gereken ve Türk sporuna hiçbir fayda sağlamayan bir toplantı oldu. Zaten toplantı normal süresinde bitmedi. Bir taraf şey yaptı, e, yayın arada kesildiğini düşünüyorum. Ve onlara şu tavsiyede bulunuyorum. Biz lisenin karşısındaki müzemizde bir olimpiyat, e, bin dokuz yüz yirmi dört olimpiyatlarıyla ilgili bir sergi açtık. E, şimdi iki bin yirmi dört olimpiyatlarına yüz yıl öncesini anlatan, e, Türkiye'nin Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu taze cumhuriyetin birinci yılında Galatasaray bu olimpiyatlara katılmak için ne yapmış? Olimpiyatlara giden sporcuların yarısı Galatasaray Lisesi öğrencisi veya mezunu. Dolayısıyla benim onlara tavsiyem bu sergiye gelip gezsinler. Türk sporunu, Türk spor tarihini bir öğrensinler. Ondan sonra da e, işte e, Türkiye'nin en büyük spor kulübü kimmiş, onu da öğrenmelerinde fayda görüyorum. Ali Bey'in Galatasaray Başkanlığı öyle konuşma haddi yok. Haddini bilsin. Dediğim gibi e, yalıda büyümüş zengin çocuğu olmak böyle hadsiz konuşmayı beraberinde getirmez. Galatasaray, demin de söyledim, Galatasaray Başkanlığı'na bir şey söylerken iki sefer düşünsün. Öyle e, sağda solda televizyonlara çıkıp e, sağa sola sallamaya benzemez o iş. Dikkat etsin.
Sayın Başkan.
Valla Bankalar Birliği konusunda açıklamalarımız çok net. Projelerimizi yaptık. Ee, Dolayısıyla oradaki hedefimiz Bankalar Birliği'nden inşallah en kısa sürede çıkacağız. E, bu dönemde gecikmesinin sebebi bir seçim dönemine geldi. Her şey hazır altyapısı. Dolayısıyla e, yeni seçimin, e, yeni seçimle gelecek yönetimin böyle yani bunu yapmasını daha uygun olacağını düşündük. Onun için e, birkaç hafta geriye bıraktık. E, şundan da <laughs> memnuniyet duyuyorum. Şimdi ben e, Bankalar Birliği'nden çıkma konusunu altı sene evvel söyledim. Bazı arkadaşlar yeni yeni idrak ediyorlar, yeni yeni şey yapıyorlar. Bu da Galatasaray'la rakiplerimiz arasındaki farkı gösteriyor. Dün akşamki televizyon konuşmasına dönersek iki tane başarısız başkan konuşuyor. İkisi de yaptıkları dönemler itibariyle en çok Galatasaray şampiyonluğunu yaşamışlar. Bunun ezikliğinden bir türlü kendilerini kurtaramıyorlar. Dolayısıyla e, başarılı olmaları bu tavırları itibariyle de mümkün değil. Önümüzdeki yıllarda da Galatasaray'ın başarılarını yaşamaya devam edecekler. Ee, bizim e, takım olarak biz hedefimiz zaten önümüzdeki dönemde yirmi beşinci şampiyonluk ve beşinci yıldız. E, dolayısıyla bu başarı silsilesi onların da biraz e, ayarlarını bozdu diye düşünüyorum.